Nereye geldik?
Tam şurada bir gözlemeci var. Kahvaltımızı bu sabah gözlemecide yapacağız.
Gözlemeci için neler yapıyoruz?
Oo.
Oo.
Oo. Onu da sen yapıyor musun galiba?
Bu buranın gözleme de bir güzel koktu, bir güzel koktu.
Bu gözleme mi? Evet Ayşe'nin yeni tarifi.
Köy tereyağımızı koyuyoruz.
Tamam. Keçi sütünden yapılmış.
Evet, üzerine bal.
Hmm.
Şöyle.
Hı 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 hı.
Sonra üzerine de ceviz koyuyorsun.
Oo, oo, bomba.
Şöyle.